Arkadaşlar şimdi aracın yedek deposu nasıl doldurulacak onu göstermeye çalışacağım size. Benzin deposunu açalım. Bunu açtıktan sonra normal yakıt, bir git şuradan ya. Normal yakıt koyduktan sonra arkadaşlar şurada görüyor musunuz bilmiyorum, bir düğme var. Bakın. Bakın tık tık yapıyor zaten. Bakın. Şöyle netlemeye çalışayım. Şu düğme. Bu düğmeyi aşağı bastırıyorsunuz. Bir kalem ucuyla da bastırabilirsiniz. Yoksa benzin pompasını da böyle hani oraya köşeden bastırabilirsiniz. Orayı bastırdığınız zaman arabanın yedeği açılıyor. Orası da 13,5-14 litre gibi bir mazot alıyor. Yani arabanın deposu 45 litre. Orayı da doldurduğunuz zaman 58-59 litre mazot alıyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün 2016 model Volkswagen Polo 1.4 tdi Blue Motion 90 beygir aracımızın birazcık tanıtımını, kullanıcı yorumunu yapacağım. Daha önce de Toyota'yı çektiğimiz yerde yine dış çekimini yaptık ve tekrar hemen hemen aynı kulvarda sürüşüne başlıyoruz.
Arkadaşlar araç 125.000 kilometrede. Yani bu yapılan yorumları kullanıcının uzun vade kullandığını, 100.000 üzeri kilometre yaparak edindiği bilgileri size aktardığını unutmayın lütfen. <clears throat> Araç 3 silindir. Yakıtı ekonomik. Günümüz şartlarında dizel araçlarda biliyorsunuz ki ekonomi gerçekten ön plana gelmekte. Şöyle isterseniz birazcık kenara çekip aracın anlık bilgisayarına bir bakayım. Sizlerin de görebileceğiniz gibi. Bakın başlangıçtan itibaren bugün 18 kilometre yapmışım. 4.6 gösteriyor. Bu şehir içi trafiği. Uzun süreli 192 kilometre 5.2 ortalamayla gitmişim. 34 kilometre hızım ortalamam var. Yine yakıt aldıktan sonra 577 kilometre yol yapmışım ve 4.7 ortalamayla gitmişim. 45 kilometre ortalama hızla. Şu an yola çıkalım tekrardan. Ya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu araçlar ekonomik araçlar. Ancak araçları alırken veya ne bileyim servise giderken, bu arada sıcak oldu, klimayı açayım. Servise giderken bakıyorsunuz yetkili servislerdeki araç verilerine. Örnek veriyorum, bu aracın verisinde işte tam hatırlamıyorum ama şehir içi 3.6, şehir dışı 3.3, ortalamada da 3.9 gibi bir şey gösteriyor. Bunlar şehir efsanesi diyebilirim. Ha, o yakıtları yakar mı? Yakar. Ama nasıl yakar arkadaşlar? Gece saat 12.01'de boş trafikte çıkacaksınız. Aracı hiç üzmeden böyle parmağınızın ucuyla gaza basar gibi basacaksınız. Trafik boş olacak. Sabit hızlarda 90, 100 böyle arabayı yormadan, mümkünse yokuş çıkmadan, hatta mümkünse hafif bayır aşağı bir yol tercih ederek o şartlarda o yakıtları ve hatta daha da düşürebilirsiniz. Ama günümüz şartlarında tabii ki yollar öyle müsait değil. Yani artık her dakika trafik var denebilir. Ondan benim bu ortalamalarım şehir trafiğindedir ve ortalama hızlardadır. Yani arabayı çok sıkıştırmadan, çok da böyle ölüden gitmeden. Bak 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 neler yapıyorlar ya. Bakar mısın? Birbirlerine kapışmalar, makas atmalar. Bak bak bak, el freni çekiyor. Hayret bir şey. Serseri dolu ortalık ya. Gerçekten serseri dolu. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Hani dediğim gibi yakıt ortalaması Polo'larda 4,5 ile 5 litre alabilirsiniz. Bu şey beklenen bir ortalamadır. <clears throat> Arkadaşlar gidin başka yerde kavga edin ya. Bak yine geliyor arkama yanaşıyor, bir şeyler yapıyor. Videomun da içine ediyorlar yani ha. Gerçi insanlar seviyor böyle olaylı videoları da. Neyse işte devam edelim. Edebilirsek tabii, dikkatimi dağıtıyorlar bir yandan. Bu araçlarda ben kronik olarak bir sıkıntı gördüm mü düşünüyorum şimdi. Sadece Z-rodları değişti arkadaşlar aracın. O da sert çukura düşmekten ve tümsekten sert geçmekten kaynaklı oluyor. Onun haricinde Z-rodu iki kere değişti bu arabanın. Öyle bende bir kronik sıkıntı verdi diyebilirim. Onun haricinde aşağıda bunların sis farı yoktur. O altlarda yananlar gündüz farıdır. İki kere de gündüz farım yandı. O değişti. Onun haricinde ben arabada herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ancak Volkswagen grubunda sizin araç alırken dikkat etmenizi istediğim bir konu bunların şanzımanıdır arkadaşlar. DSG çift kavramalı kaliteli bir şanzımandır. Ancak DSG'nin de kullanımını bilinçli kişiler yaparsa uzun vadeli kullanır. Bunları da alırken mekatroniğine dikkat edin. İyi baktırın. Eğer mekatroniğinde arıza varsa bu size 15.000 lira gibi bir rakama mal olacaktır. O da bilmiyorum yani günümüz şartlarında sürekli fiyatlar artıyor. Hani 15.000 gibi bir rakama çözersiniz diye düşünüyorum. Onun haricinde öyle problem çıkaran araçlar değil. Ancak ben serviste bakımda ustaya sordum. Dedim ya usta benim araba işte şu an 125 binde. Hani bu arada 125 binde ağır bakımı yapıldı arabanın. Hani bunlar ne gibi sıkıntı çıkarır? Ne olur? İşte bir DSG sıkıntısı varmış. Bir de bu araçlar 3 silindir olduğu için arkadaşlar bunların motorları çabuk bitiyormuş. Yani ben ustanın dediğini size aktarıyorum. Benim aracımda herhangi bir motor sıkıntısı, ne bileyim performans azalması, duman atma, yağ yakma gibi şikayetler yok. Ancak olursa diyor bunlar da 3 silindir olduğundan kaynaklı muhtemelen motorları erken bitiyor gibi bir söylemde bulundu. Ben şahit olmadım. Dediğim gibi ustanın geri bildirimini sizlerle paylaşıyorum. Araç konforlu. Hani Volkswagen grubunu zaten çoğu kişi videolarını çekti. Hani sizler de biliyorsunuzdur. Alman grubu. Güzel araçlar. Hani kaliteli. Hani gücü daha üst segmentlere yetmeyenler için bu segmentte tercih edilebilecek bir araç. Örnek veriyorum, buna benzer yakıt performansı olarak ekonomik olan araçlardan bir tanesi de Clio'dur. Ama Clio mu Polo mu deseniz ben tabii ki Polo'yu tercih ederim. Çünkü arkadaşlar bu araçlar gerçekten otomatik şanzımana göre çok az yakıyor. Bakın 77'de falan araba 7. vitese attı. Şu an karşıdan güneş geliyor gerçi, görüyor musunuz bilmiyorum göstergeyi falan. Hani ne kadar görebiliyorsunuz? Çok şey değilim. Hakim değilim.
Ben de videoyu editlerken bakacağım. Görüntüler nasıl, iyi mi değil mi diye. <clears throat> Aracın yedek deposunu nasıl dolduracağınızı gösterdim. Yedek deposunu doldurduğunuzda 58-59 litre mazot alıyor. Benim kullanımım arkadaşlar 1100 kilometre yol yapıyorum. Yedek depoyu doldurduğum takdirde. Bu arada son zamlardan sonra da yedek depo dahil 24 liraya falan olmuştu ya bir ara mazot. O zaman doldurdum. 1368 liraya mazot doldu. Gerçekten çok bir rakam yani. Ama Allah'tan aracın yakıtı ekonomik. Bakın şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. 4,5 litrelerde. 580 kilometre yol yapar diyor. Ben her yakıt aldıktan sonra sıfırlarım kilometreyi. 584 kilometre yapmışım. 580 daha yapar diyor. Şurada durup bir 0-100 yapalım mı? Gerçi üzerinde kış lastikleri de var. Şu ASR'yi kapatalım. Bir 0-100. Sport alalım şanzımanı. Evet. 1, 2, 3. Kalk bakalım. 100. Bir de 80, 140 yapalım. 79, 80. 140. <clears throat> Yani zaten az önce de bahsettim. 1.4 3 silindir bir araçtan çok çok böyle performans beklememek lazım. Ancak bu mevcut şartlarına göre bence seri bir otomobil. Yani bunun DSG'nin de tabii ki çok faydası var. 7 ileri. Bu arada normal vitesi alalım. DSG'nin tabii ki katkısı çok büyük. Vites geçişlerini hemen tık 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 yapıyor. Araba gerçekten serileşiyor. Yani 90 beygir bir araca göre seri bir araç. Sollamada falan sizi çok üzmüyor.
Onun haricinde araçla ilgili ne anlatabilirim? Neye değinebilirim farklı olarak? Yol tutuşu bence güzel. Yani klasmandaki araçlara göre ne bileyim neyle kıyaslayabiliriz? İşte az önce de dediğim gibi Clio hatchback olabilir. Hyundai işte i10, i20 onlar olabilir. İşte Hyundai Getz olabilir. Bence o tarz araçlara göre gerçekten yol tutuşu iyi. Hani az sonra da böyle bir iki viraj gelirse birazcık şey yaparım. Performanslı bir dönüş yaparım. Orada sizler de gözlemlersiniz. <clears throat> Bakın yani araç tamam çok fazla öyle bir trafik yok. Ama hani 110-120 gidiyoruz. Ona rağmen bakıyorsunuz ortalama 4.9'larda hala hani 560 kilometre yol yapar diyor. Yani gerçekten bu araç yakıtı hatırına alınabilecek bir araç. Bakın rüzgar sesi 130'dan sonra baya baya artıyor arabanın içinde. Yani camları da tekrar kontrol edeyim. İyice kaldırdığımdan emin olayım. Evet, camlar sonuna kadar kalkık vaziyette. Ama dediğim gibi 130'dan sonra rüzgar sesi epey bir alıyoruz. Araç ama rüzgarda böyle çok fazla yalpalayıp şerit değiştiren bir araç değil. Hani ufak araçlara göre ağırlığı güzel. Yani biraz viraja sert gireyim dedim ama onda da şansımıza kamyon çıktı. Yoksa burada güzel tatlı bir sert viraj var.
Evet arkadaşlar, şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Tekrardan merhaba. Şimdi burada iki tane bildiğim viraj var. Bu arada aracın virajını birazcık sizlerle test edeceğiz. Bu arada aracın üzerinde kış lastikleri var. Ondan birazcık kayabilir. Sonuçta hava 28 derece. Kış lastikleri çok fazla tutunmuyor bu havada. Bakalım nasıl? Dönüşünden siz de memnun kalacak mısınız? Evet, şimdi şu önümüzde gördüğümüz kavşağa döneceğim. Tabii müsait olursa. Şu an hareketli. Evet, müsait. Görüyorsunuz arkadaşlar, arabanın virajda tutunması falan gayet güzel. Evet, virajı ile ilgili de iyi de diyebiliriz yani. Normal, hani mevsimlik güzel lastiklerle. Bak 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 arkadaş bak. Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Hey Allah'ım, adam göz göre göre atlıyor. Zaten arabanın önüne daha yan tarafına daha önce vurdurmuş. Herhalde diyor ki buraya biri daha vursun, en azından belki vuran kişi suçlu olur da onun tarafından yapılır. Artık onun hesabını mı gidiyor, ne yapıyor anlamadım ki ya. İnsanlar gerçekten tuhaf. Yani dediğim gibi mevsimlik lastiklerle çok daha güzel dönüş performansı elde edebilirsiniz. Zaten bu araç, hani daha önce de bahsettim, ekonomik bir araç. Şehir içi aracı. Park sorunu yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ebatları ufak. Ama aracın arka tarafı da rahatsız değil. Hani şöyle birazcık göstereyim. Hani arkada yine bir diz mesafesi var. Ön koltukta hani çok fazla geride değil, çok fazla önde de değil ama ona rağmen arkaya hani normal ebatlarda 1.75'e kadar bir insan rahat rahat oturabilir. Daha üstündeki arkadaşlar 1.80 ve üzeri olanlar tabi birazcık sıkışabilirler. O da normal yani.
Evet. Polo ile ilgili sormak istediğiniz soru olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla yine yardımcı olmaya çalışırım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ve şunu da ekleyeyim. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok memnun olurum. İyi seyirler.